Sevgili aslanlar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım her şey iyidir, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım. Şurada iki tanesi kendini atar gibi oldu. Ama tek atsaydı alacaktık. İki tane olunca alamıyorum. Zamansız zamana niyetle ne zaman karşınıza çıkarsa hem sizin hem ex partnerin cephesi bakalım ne durumda. Senaryo size ne kadar uyuyor? Bu da önemli. Kolektif bir açılım. Hepinize %100 uyması mümkün değil. Ne zaman karşınıza çıkıyorsa o zaman için alın, kabul edin. Şimdi birazcık karşınızdaki kişinin haliyle, tavrıyla sizin enerjiniz birbiriyle uyuşuyor. Siz ona ne kadar sevgi dolu, ne kadar diğer taraftan bakıldığında merhametli, içe dönük, dişil, sezgisel yaklaşıyorsanız karşı taraf bir o kadar gerilimli, huzursuz, mantığıyla düşünen, sinirli, yani böyle ağzından çıkan kelimelerle, cümlelerle ortalığı yakıp yıkacak bir duygu veriyor. Yani siz ne kadar merhametliyseniz karşı taraf o kadar mantık çerçevesinde hareket ediyor ve bir o kadar da sinirli, duygusal bazda baktığımda. Garip bir şekilde dişil enerjisi de yüksek karşınızdaki insanın. Yani tavır yapan, trip yapan, küsen, pasif agresif, yani maskülen bir erkeğe yakışmayacak haller, tavırlar takınan bir adam profili var. Hanım kardeşlerim için özellikle bunu belirtmek istiyorum. Diğer taraftan düşüncelere baktığımda bakın o kadar duygu odaklı ki sizin cepheniz. Ben çok seviyorum. Ben onunla birlikte olmak istiyorum. Kızmış olabilirim, küsmüş olabilirim, incinmiş, incitmiş olabilirim ama bir şekilde telafi edemeyeceğim bir duygu durumu yok bizim aramızda. Biz birbirimizi bir araya gelip şifalandırabiliriz. Özür de dilerim, gönlünü de alırım. Onun da hoşuna giden hallerde, tavırlarda da bulunurum. Yani karşı taraf her ne kadar böyle maskülen tavırdan uzak olsa da adalet çalıştırıyor düşünsel bazda. Şimdi eğer bu üçlü bir ilişki ise, yani karşınızdaki kişinin medeni durumundan emin değilseniz, evli olabilir, boşanma sürecinde olabilir, çok uzun bir ilişkiden çıkmıştır, geçmişindeki kadın ya da adam hala salça olmaya devam ediyordur. Ondan ayrılmak, ondan uzaklaşmak, resmi bir takım evrak işleriyle uğraşıyor olabilir.
Çünkü düşüncesinde size haksızlık etmek de istemiyor karşınızdaki kişi. Ve gerçekten ben merkezci. Her şeyden, herkesten önce ben diyor. Dünyasının merkezine kendisini koymuş. Kendi istekleri, arzuları doğrultusunda hareket eden, karşısındaki insanın isteklerini çok da umursamayan bir hal, tavrı gösterir bu. Onun bu hareketlerine karşın sizin içinde bulunduğunuz durum, ruhsal, duygusal depresyon, maddi manevi olarak kendinizi eksik hissetmek, ki size değer verebileceğini, sizin için çaba gösterebileceğini, maddi manevi kaynaklarını önünüze serebileceğini bildiğiniz halde bunları yapmamış olmasının ve hala yapmıyor olmasının verdiği üzüntü. Bu kadar azıyla niye yetindim, bu kadar azına ne kadar, neden razı oldum sıkıntısı, üzüntüsü sizin gelecek aksiyonlarınızda karşınızdaki kişi nasıl bencilce davranmaya devam ediyorsa siz de biraz böyle kendi kendinize acıma durumuna geçebilir misiniz? Ama netice itibariyle baktığımda burada bize verdiğim mesaj, önce kendi içindeki o küçük çocuğa iyi davran, merhametli davran ki karşındaki insan da sana özveriyle yaklaşsın. Burada bize verdiği bir mesaj da var. Hunharca kendimizi üzmek, hunharca kendimizi karşımızdaki insanın vicdanına, merhametine bırakmak vesaire gibi bir durumu gösteriyor olabilir. Şimdi kalp ve anahtar simgesi geldi. Aşka merhaba de, sadece tek olabileceğin, karşındaki kişinin merkezinde olabileceğin bir ilişkiyi almak için kalbinin kapılarını aç. Yani illa karşınızdaki kişiyle olacak diye bir şey yok. Ama bu olumlu bir sonuç verir mi bize? Evet, netice kartında hem güç kartının gelmesi hem de kalp ve anahtarın gelmesi sizin aranızda bir barışın çok çok büyük ihtimalle olabilme ihtimalini bize verir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın canlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.